Herkese selamlar. İnci Tanelerinde muhteşem bir fragman geldi arkadaşlar. Fragmandan da gördüğümüz kadarıyla tabii ki de arkadaşlar Nehir'in de Azem'in doğum gününe katıldığını görüyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar Azem hem polisle işbirliği yapacak hem de mafya ile işbirliği yapacak. Azem'i önümüzdeki bölümlerde zorlu bir gün bekliyor, süreç bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten Azem için aşağıya tükürse sakal, yukarıya tükürse bıyık gibi bir şey olacak. Önümüzdeki bölümlerde Azem'i zorlu bir süreç bekliyor olacak. Azem tabii ki de yapacağı bu işbirliklerinden işin içerisinden çıkamayacak. Mafya ve polis arasında kalacak gibi gözüküyor. Tabii ki de Azem bunu neden yapıyor diye soranlar için Cihan'ı korumak için, çünkü Feyyaz karakteri çok güçlü bir karakter ve Cihan Feyyaz'la mücadele edebilecek kadar güce sahip değil. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.